Abi gel biz seninle yeniden bir konuşalım ya.
Biz seninle anlaşamadık. En iyisi mi baştan konuşalım.
5 yıl kalırsın değil mi? Mevcut şartlar. 3 yıl yapalım bari ya. İyi hadi koruyalım. Serbest kalma maddesi yok. Abi bu adam ne oynuyor da bu kadar yüksek şey talep ediyor ya. Bonus ve şeyi vermem, imza parasını. Ya da max 150 vereyim. Şunda da biraz indirime gitti ya. 49.500 yaptı. Lan sen kafayı mı yedin? Bunu da 44.5 yaparım. İlla 49.5 istiyorsun yani. Şuna ne dersin peki? İyi tuttuk lan çocuğu takımda. Güzel. Çok fena para bayıldık ama buna iyi transfer teklifleri gelir ya. İlk defa bir krizi çözebildiğimizi görüyorum. Evet, playofflar kurası çekilmiş. Newcastle United'la eşleştik. Kimin aklına gelirdi ki? Harbiden kimin aklına gelirdi ya. Galatasaray deplasmanına gidiyoruz. Yani o kadar etkili bir maç ki ilk 5'teki sıralamaları direkt etkiliyor. Abi ne güzel 5 takım başa baş gidiyor ya. Çok güzel bir puan tablosu var ya. Hadi kazanalım, daha güzel olsun.
Hücum bölgesinde çok etkili olan konuk takım şu anda ligin en golcü ekibi.
Vay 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 vay.
Evet.
Hadi bakalım gençler.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
Ya yağmurlu havalar olmaz ya. Sevmiyorum yağmurlu havada top oynamayı ya. Kendim oynarsam güzel oluyor da oyun da bok gibi oluyor.
Barış Alper Yılmaz. Torreira.
Hop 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 hop.
Muazzam kurtardı.
Oo!
Bir önceki randevularında seri paslarla topu çeviriyorlar.
Oğlum yapmayın.
Çok kritik bir müdahaleyle bu pası kesti.
Hadi bakayım.
Loftus-Cheek için güzel bir pas.
Hadi oğlum.
Ani hücum şansı. Ve top ağlara gitti.
Aferin. Helal lan.
Maçta gol perdesi açıldı. Etkili bir pas olabilir. Torreira. Topun ortalandığı noktada tehlike yaratabilirler.
Oha. Oha. Ne oluyor oğlum?
Bu arada yardımcı hakem bayrağını direktörden 3 oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Offside.
Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı.
Sizin ben ananızı. Sizin ben ananızı. Bu çocukları.
Büyük hatasını affetmiyor. Diyoruz. Ve hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çalıyor. Galatasaray bugün sahadan beraberlikle ayrılıyor.
Ne kadar saçma bir gol yedik ya. Evet, son 16 Rize maçı. Galatasaray'la berabere kalmamız sadece Fener'e yaradı ya. Puan farkı 5 oldu anasını satayım. Samsun'a da yaradı. Samsun da aldı yürüdü. Trabzon'u yendi herhalde onlar. Aynen, Samsun yenmiş Trabzon'u.
Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar.
Üçüncü bölgede sabırla pas yapıyorlar.
Evet. Offside yok.
Beraberlik devam ediyor. Top ağlarda gol!
Güzel. İyi yere vurdun ha.
Karşılaşmanın ilk golünü atmayı başarıyor. Spora serbest vuruşu verdi. Gol!
O ne moruk ya.
Çaykur Rizespor skora dengeyi getirmeyi başarıyor.
Orta sahaya koşma işi var ha. Olur.
Şimdi bir rakibini geride bırakıyor. Vurabilecek mi?
Hoca penaltı yok mu be?
Ve o topu engelliyor. Aradaki boşluktan takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Bu pas etkili olabilir. Ön alanda çok kritik bir müdahale.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Yakın mesafeden vurabilir.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ve top ağlarda. Zeçiri kritik bir pas gönderiyor. Bu fırsatı kullanabilecek mi? Bu topun gol olmasına izin vermiyor.
Senin ananın.
Kaleci emin. Aradan güzel bir pas gönderiyor. Ve kaleci uzanmayı başardı. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Orta seçeneğini değerlendirebilir. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Beraberlik şansı. Topa engel oldu fakat rakibin tehlikesi sürecek.
Aha penaltı lan.
Skoru eşitleyebilecek mi? Ve gol oluyor. Penaltı fırsatını iyi değerlendiriyor.
Rezillik ya şu işin penaltıya umudumuzun kalması falan.
Nionto. Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve topu ağlara gönderiyor. Son düdüğe az kaldı. Ve Nikolaou pozisyon aldı ve pası kesti. Bakalım kontratağı başlatabilecekler mi? Galibiyeti perçinleyebilir. Top ağlarda. Farkı ikiye çıkardı ve kalan sürede rakibin geri dönmesi. Tehlike yaratabilecek bir pas. Farkı azaltma şansı. Ve kaleci bir gol daha atmasına izin vermiyor.
Bir önceki pozisyonu kurtaramamıştı ama bu defa başarılı.
Oha oha. Kodumu çocuğu oha.
Topu içeriye doğru ortalayabilir. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Nefis bir ara pası. Gol, gol, gol. Durmuyorlar. Son anlarda farkı iyice büyütüyorlar.
Ve hakem maçın bitiş düdüğünü çalıyor. Deplasman taraftarları bir üstüne çıkmanın sevincini yaşıyor.
Son ana kadar çekişmeli geçen ve uzatmalara giden bu
Çeyrek finaldeyiz. Aha, Galatasaray elendi bile. Vallahi Galatasaray elenmiş. Samsun elenmiş. Evet tamam, maç 5-2 bitti de biz 90. dakikaya kadar 2-1 gerideydik yani. Çok şansa bir penaltı aldık da tamam baskıladık da bir kere iki kere baskılı geldik. Onda da penaltı aldık da döndük yani. Beğenmedim bu maçı. Antep geliyor, Antep.
Kulübü kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve takımını öne geçirdi. Deyim yerindeyse.
Maçın ilk devresindeki oyun planları rakip fileleri havalandırmaları için yeterli değildi. Ayrıca savunmada verdikleri açık yüzünden rakipleri bir gol bulmayı başardı.
Ve gol! Çok güzel bir golü buldu.
Bu nasıl bir gol ya?
Evet, golün tekrarı ekranlara geliyor.
Allah aşkına bu nasıl bir gol ya?
Yakın direğe doğru temiz bir vuruş yapmış ama sanki kaleci bu topa uzanabilirmiş. Şu anda kendisi
Rakibin gönderdiği ortayı kesiyor. Brown. Loftus-Cheek topla buluşuyor. Müthiş bir fırsat. Ve farkı bire indiren golü buldular. Müthiş bir mücadele izliyoruz. Ve şimdi bir kontratak şansı. İşte bir kontra şansı. Kritik bir fırsat. Yakın mesafe.
son süresinin ne kadar iyi olduğunu gördük. Çok özel bir kurtarış.
Oo.
Kale. Loftus-Cheek. Etkili bir pas olabilir. Şutunu çekebilecek mi? Ve top ağlarda gol! Müthiş bir geri dönüş. Farkı kapattılar. Gaziantep Futbol Kulübü oyuncu değişikliğine karar verdi. Loftus-Cheek aradan harika gördü. Takımını öne geçirme fırsatı. Ve gol! İnanılmaz bir geri dönüşe tanıklık ediyoruz. Kaleye yöneldi. Ve maçın son düdüğü geliyor.
Güzel döndük abi.
Ev sahibi sahadan galibiyetle ayrılıyor.
Oğlum bu yapay zekaya mı bir şey oldu? Oyunun zorluğu kendi kendine mi değişti?
Evet, bugün gerçekten sergiledi.
Adamlar artık her hareketimi çözmüş.
Evet, bugün sergilediği iyi oyunu iki golle süsledi ve takımının galibiyetine de en büyük katkıyı veren isimlerden biri oldu.
Defansta, hücumda. Her şekilde benden bir adım önde takılıyor yapay zekaya. Oo, yine Rize deplasmanı. Çok sıkıntı bu Rize deplasmanı ya.
Topun kontrolü karşıya geçiyor. Çok ince bir pas gönderiyor.
Hadi oğlum götür bakayım.
Tehlikeli olabilir. Şut fırsatı var.
Aferin be. Ulan atamayacağım zannettim lan.
Ve golü buluyor.
Evet. Oğlum desteğe gelen yok mu ya? Vur bakayım oğlum.
Ve kaleye gönderdi.
Oğlum ne güzel uzandı lan kaleci.
Kaleci topu kaleden uzaklaştırıyor.
Bir tane daha o zaman.
Şimdi kaleyi düşünüyor.
Ulan gene güzel uzandı.
Kaleci bu topun önünü kesti.
O zaman bir tane daha.
Şimdi kaleye vuruyor. Kurtarış sonrası Vareşanovic.
Bu sefer gol olur ama.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. İyi yere gönderdi.
Yapma la, yapma la.
Bu topun ağlara gitmesini yakına gönderiyor.
Aferin kale.
Takım arkadaşlarına doğru ortasını açtı.
Oo, ne oluyor?
Ve kaleci bu top köşe vuruşunu uzun kullanıyor.
Oo hoca ittirdi.
Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı.
Haydi bakalım çocuklar.
Hakem faulü gördüm diyor fakat avantaj kararı veriyor.
Güzel sıyrıldın.
Rakibini geçmeyi başardı.
Çek bakayım bir daha. Ver bakayım Mehmet'ime. O da sana versin bir daha.
Çerçeveyi bulabilecek mi?
Sen de çıkar dışarı. O da vursun şöyle. Ulan kaleci nesin sen ya?
Ve kaleci bu topun yönünü değiştirdi. Şimdi pasını verebilir. Farkı azaltma şansı. Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesini engelliyor.
Ne oluyor ya?
Bu pası geçirmiyor. Topu aşırtmayı denedi. Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı. Kaleci kurtardı ama topu kontrol edemedi.
Ya bizim kaderimizde var bu ya. Bizim kaderimizde bu var ya.
Ve ikinci pozisyonda gol geliyor. Son düdüğü çalıyor. Konuk takım bu mücadelenin kazananı oluyor.
Oo abi adam bir ay yok ya. Evet, Newcastle United. Oğlum City playoff'a kalmış. Liverpool playoff'a kalmış. Juventus playoff'a kalmış. Napoli kalmış. Barcelona kalmış. Bu ne oğlum, herkes playoff'a kalmış. Galatasaray da playoff'a kalmış.
Merhaba değerli futbol severler. Bu güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip etmek için buradayız. Ekranlarınızın başında hissettiğinizi düşünüyorum.
Abi hiçbir şeyleri olmasa bile adamlar Premier Lig takımı ya. Sıkıntı babacığım. Haydi bizim çocuklar.
Pozisyon orta için ideal.
Allah Allah.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Allah Allah. Oğlum bıraksana beni, topumu alayım ya.
Kaleci bu topa izin vermiyor.
Güzel. Güzel kurtarış.
Bu top kaybının faturası ağır olabilir.
Eyvah eyvah.
Takım arkadaşlarına doğru ortasını açtı.
Abi adam nasıl orada kontrol edip içeri çevirebiliyor? Ne yapıyorsunuz siz orada ya?
Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde.
Oha.
Rakibin baskısı karşısında topu saklıyor. Jacob Ramsey.
Yat aşağı. Benim sinirlerimde oynama.
Newcastle United topu rakibe kaptırıyor. Arkadaşının ince pasıyla buluştu ve tehlike yaratabilir.
<laughs> Gayet taktiksel bir faul olmuş.
Ve top ağlara gidiyor.
Ciddi bir tehlike yaratıyor.
Güzel çocuklar, güzel. Kendi evimizde bir mutlak galibiyet almamız lazım.
Sonrasında kaleciyle birebir kalan.
İyi bir çabayla bu pası kesti.
Aferin lan sana.
Rakip yarı sahada etkili müdahale. Takım arkadaşları orta bekliyor.
Ah oğlum bitir lan.
Vurabilecek mi?
Penaltı hoca.
Kaleci bu topa müdahale.
Yokmuş.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Kim var abim? Evet. Alın bakayım.
Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru.
Vur lan.
Yakın mesafeden vurabilir.
Güzel. İşte bu.
Ve gol geliyor.
Vur gitsin be.
Fark 2. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Kritik bir fırsat. Ve şuta müdahale ediyor.
Ah lan.
Bakalım korneri nasıl karşılayacaklar.
Oo güzel lan Cuku.
Kaleci bu topa geçiş izni vermiyor.
Dön hemen geri dön.
Bu topla takım arkadaşını savunma arkasına sarkıtıyor.
Aferin. Aferin.
Olağanüstü bir
Al bakayım lan.
havadan arka tarafı düşündü. Şut fırsatı.
Aferin lan. Güzel lan. Aferin olsun.
Kalesini vuruyor ama isabet. Hücum bölgesinde fırsat bulmaya çalışıyorlar.
Aferin lan sana. Lan şuta bastım yanlışlıkla, pasa da bastım. Pıı. Mis gibi gol yedik.
Loftus-Cheek.
Aferin lan.
Pası etkili. Şut pozisyonunda.
Bu sefer attı be. Bu sefer affetmedi.
Ve top ağlarda. Son dakikalarda. Farkı kapanan bir pas.
Çok iyi oldu bu gol.
Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor. Şimdi arkadaki boşlukta topla buluştu.
Yok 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 ya. O niye mi yedik iyiydi ya.
Ve son dakikalarda
Yine müsaade etmediler.
ve mücadelede son düdük çalıyor. Turun ilk maçı ev sahibinin
3-0 biteydi daha güzel olurdu ama. Şu an hala Fener'in 5 puan gerisindeyiz. Abi Galatasaray'la berabere kaldık. Orada bütün her şey bok oldu ya. Samsunspor'larımızda 4 puan var ama sıradaki maçımız Samsun'la. Galatasaray'larımızda 1 puan var. Trabzonspor 4 puan gerimizde. %100 kazanmamız gereken bir maç Samsun maçı. İyi yani en azından kendi evimizde maç.
Gol olacaktı.
ağlara gidecek mi?
İyi deneme, iyi deneme.
Mesafeden geçen maçla birlikte 50. galibiyetini kutlayan teknik direktör bu maçı da kazanmak için takımının başında.
Aha.
Bitirebilecek mi?
Ne kadar kötü bir vuruş ya.
Kaleci bu topu rahat kurtarıyor.
İstesen bu kadar kötüsünü yapamazsın.
Ağlara gidebilir.
Onum.
Ve top üstüne çarpıyor. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Bu şutla eşitliği bozacak mı?
Ya yok artık ya.
Kaleci bu topa geçiş izni vermiyor.
Yok artık moruk ya.
Çok uzaktan bir şut denemesi. Ve kaleci uzanmayı başardı.
Ulan. Allah Allah.
Tam zamanında araya girdi.
Marius Muandilmaci. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. İsabetli bir ara pası. Ve kaleci harika. Topu havalandırdı. Kaleciye takıldılar. Arkadaşları yakınına geldi. Öne geçme şansı kaleci kurtarıyor.
Ben niye alamıyorum? Benden alıyorlar, ben onlardan niye alamıyorum?
Öne geçmek için iyi bir pozisyon ama
Kodumun oyunu.
Fakat şimdi sarı kartı gösteriyor.
pozisyonu sürdü.
Kalenin yakınından sert şut denemesi isabetsiz oldu. Marius Muandilmaci. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Mesafe yakın.
Ne oldu oğlum, orada adam sakatlandı lan.
Kaleci bu topu engellemeyi başardı.
Bir anda adamı bıraktı.
İyi bir pas denedi. Ve bu topa dokunarak üstten dışarı gönderiyor.
Vuruşunun ne kadar önemli olduğunu biliyor.
Ve topu ağlara gönderiyor.
Gol aslanım benim be.
Açılışı yapıyor.
İyi oldu, iyi oldu. Yemememiz lazım. Bu maçı almamız lazım.
Ve skor
Aferin lan.
orta açmayı tercih edebilir. Kritik bir fırsat.
Abi ya bunları nasıl yapamıyorsun ya?
Kalesinde iyi yer tutuyor. Olmayınca top taca çıktı. Loftus-Cheek. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Galibiyeti perçinleyebilir.
Ulan var ya, adamdan bala göte sıyrıldı.
Top ağlarda. Farkı ikiye çıkardı ve kalan sürede rakibin geri dönmesi çok zor.
Yoksa gene atamıyordu. Bala göte sıyrıldı orada adamdan.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi farkı indirebilir.
İndiremez.
Ve karşılaşma sona eriyor. Kazanan taraf ev sahibi takım oluyor.
Çok iyi oldu bu galibiyet.
Teknik direktör.
Sırada Newcastle United rövanş maçı var. Şimdi çeyrek finalde kupada Antalyaspor'la eşleştik. Bizim Samsunspor galibiyetimiz Galatasaray'a yaradı. Onlar ikinciliğe çıktı. Fener dolu düzgün gidiyor. Adamlar puan kaybetmedi hala. Aramızda hala 5 puan var. Yani ligin ilerisi çok karışık. Değişik yerlere gidecek gibi duruyor.